17 Ağustos Pazar 2025 Burç Yorumları. Bugün Koç burcunun enerjik yapısı, yeni başlangıçlar ve projeler için mükemmel bir zemin hazırlıyor. Gol. Kendinizi dinamik ve motivasyon dolu hissedeceksiniz. Bu fırsatı değerlendirmek için risk almaktan çekinmeyin. Kendinize güvendiğinizde başarmamanız için hiçbir sebep yok o. Ayrıca iletişimde açık ve dürüst olmak, özellikle çevrenizdeki insanlarla olan ilişkilerinizde önemli bir rol oynayacak Bertha. Duygusal olarak da rahatlamaya ihtiyacınız var. Sevdiklerinizle vakit geçirmek ruh halinizi iyileştirebilir. Yaratıcılığınızı serbest bırakın ve ilham dolu anların tadını çıkarın. Bugün boğa burçları için enerjik bir gün olarak öne çıkıyor. Hayatınızda bazı yenilikler yapmak ve rutininizi değiştirmek için uygun bir zaman dilindesiniz. Özellikle sanatsal ve yaratıcı projelere yönelmek size ilham verebilir. İlişkiler açısından iletişimdeki açıklığınız sevdiklerinizle olan bağlarınızı güçlendirebilir. Duygularınızı ifade etmekten çekinmeyin. Bu, karşılıklı anlayışı artıracaktır. Eğer bir tartışma yaşanıyorsa, sakin kalmak ve yapıcı bir yaklaşım benimsemek önemli. Finansal konulara gelince yapıcı adımlar atmanız gereken bir dönemdesiniz. Gereksiz harcamalardan kaçınmak ve birikimlerinizi gözden geçirmek gelecekte sizi rahatlatabilir. Unutmayın, planlı olmak her zaman avantaj sağlar. Kendinize zaman ayırmayı ihmal etmeyin. Gün boyunca küçük molalar vermek zihinsel olarak tazelenmenize ve daha verimli olmanıza yardımcı olabilir. Sağlıklı yaşam alışkanlıklarına odaklanmak enerjinizi artıracaktır. Bugün ikizler, iletişim gezegeni Merkür'ün etkisiyle kendinizi daha sosyal ve konuşkan hissedeceksiniz. Arkadaşlarınızla yapacağınız sohbetler sizi hem eğlendirecek hem de yeni fikirler elde etmenizi sağlayacak. Özellikle grup aktivitelerine katılmak, sosyal çevrenizi genişletmek için harika bir gün oldu. İş hayatında ise bazı projelerde ufak gecikmeler yaşayabilirsiniz. Bu durum sizi endişelendirse de panik yapmamaya çalışın. Sabır ve yaratıcılığınız sayesinde bu zorlukların üstesinden gelebileceksiniz. Sistemli çalışmak ve plan yaparak ilerlemek başarıyı getirecektir Tanga. Aşk hayatınızda ise iletişim oldukça önemli. Partnerinizle aranızda yaşanabilecek küçük anlaşmazlıklar doğru bir diyalog ile kolayca aşılabilir. Duygularınızı açıkça ifade etmekten çekinmeyin. Bekar ikizler içinse yeni bir tanışma fırsatı kapınızda olabilir, değerlendirin. Sevgili yengeçler, bugün iç dünyanıza yönelik önemli keşiflerde bulunabileceğiniz bir gün. Hislerinizi daha derinlemesine anlayarak kendinize dönüp bakmak için mükemmel bir fırsat yakalayabilirsiniz. Geçmişte yaşadığınız anılar gün yüzüne çıkabilir ve duygusal olarak etkileyici bir deneyim yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda ailevi ilişkiler konusunda da olumlu gelişmeler görebilirsiniz. Sevdiklerinizle yaptığınız sohbetler aradaki bağın güçlenmesine katkı sağlayacak.
Bugün evde geçireceğiniz huzurlu bir gün için ideal bir zaman. Küçük bir aktivite, birlikte keyifli anılar biriktirmenize vesile olabilir. İş veya kariyerle ilgili konularda ise daha sezgisel olabilirsiniz. İçgüdülerinize güvenmek, size doğru yolu gösterirken başkalarına da ilham verme şansı sunabilir. Unutmayın, kalbinizi dinlemek her zaman doğru kararlar almanıza yardımcı olacaktır. Son olarak sağlığınıza dikkat etmenizde fayda var da. Özellikle stres ve yorgunluk hissi varsa kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Kısa bir yürüyüş veya meditasyon zihinsel olarak sizi yenileyebilir. Bugün kendinize nazik davranın. Sevgili Aslan, bugün enerjinizin oldukça yüksek olduğunu hissedeceksiniz. Yaratıcılığınız ön planda olacak ve yeni projelere başlama isteği içinde olacaksınız. İş veya kişisel yaşamda cesur adımlar atmak için mükemmel bir zaman. İletişim becerileriniz sayesinde çevrenizdeki insanları kolayca etkileyecek ve liderlik vasıflarınızı sergileyeceksiniz. Ancak başkalarının duygularına karşı duyarlı olmayı unutmayın. Zira güçlü bir duruş sergilese de bazen nazik bir kelime her şeyi değiştirebilir. Ayrıca bugün sosyal ortamlarınızda yeni insanlarla tanışmak için de uygun bir gün. Yeni arkadaşlıklar kalbinizde heyecan yaratabilir. Kendi içsel ışığınızı parlatmayı ihmal etmeyin ve kendinize olan inancınızı pekiştirin. Unutmayın, sizinle birlikte olmak isteyen birçok insan var. Bugün Başak Burçları için detaylar ön planda açar. Gün boyunca küçük ayrıntılara odaklanmak hem iş hem de özel yaşamınızda ilerlemenizi sağlayacak. Sorunlara analitik bir yaklaşım sergileyerek çözüm önerilerinizi daha etkili bir şekilde sunabilirsiniz. Ayrıca başkalarıyla gerçekleştireceğiniz iletişimde dikkatli olmalısınız. Sözlerinizin yanlış anlaşılmasına sebep olmamak için dikkatli ifade etmekte fayda vardır. Özellikle iş yerinde ekip arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizde hassasiyet göstermek önemlidir. Akşam saatlerinde sevdiklerinizle bir araya gelmek ruhunuza iyi gelecektir. Onlarla paylaşacağınız keyifli anlar stresinizi hafifletmenize yardımcı olacaktır. Unutmayın, kendinize de zaman ayırmak, içsel dengeyi sağlamak açısından büyük önem taşıyor. Bugün terazi burçları için ilişkiler ön planda olacak. Partnerinizle aranızdaki iletişimi güçlendirmek için güzel bir gündesiniz. Duygusal paylaşımlar ilişkinizi derinleştirebilir. Eğer bir süredir çözüm bekleyen sorunlar varsa bu konuları yapıcı bir şekilde ele alabilirsiniz. İş hayatında ise ekip çalışmasına yatkın olduğunuz bir dönemdesiniz. Ortak projelerde ilerlemek hem sizi hem de çalışma arkadaşlarınızı motive edecektir. Yaratıcı fikirlerinizi paylaşmaktan çekinmeyin, zira bu fikirler dikkate alınacak. Duygusal açıdan kendinize dönmek ve içsel huzuru bulmak adına meditasyon veya sanat aktivitelerine yönelmek iyi gelebilir. Yaratıcılığınızı artıracak olan bu tür faaliyetler, ruh halinizi olumlu yönde etkileyecek. Unutmayın, denge ve uyum sizin için her zaman önceliklidir. Bugün akrep burçları için derin duyguların ve içsel sorgulamaların ön planda olacağı bir gündür.
Hislerinizi anlamakta zorlanabileceğiniz durumlarla karşılaşabilirsiniz. Fakat bu duygusal karmaşa size içsel bir farkındalık katma fırsatı sunabilir. İletişim konusunda dikkatli olun, başkalarının söylediklerini yanlış anlamaktan kaçının. Kalbinizden geçenleri doğru bir şekilde ifade etmeye çalışmak, ilişkilerinizdeki dengeyi korumanıza yardımcı olacaktır. Ayrıca finansal konularda ani kararlar almaktan kaçınmalısınız. Bugün büyük yatırımlar yapmak yerine mevcut durumunuzu gözden geçirmek için harika bir zaman. İçsel sessizliğinizi sağlamaya çalışarak gelecekteki adımlarınızı daha dikkatli bir şekilde planlayabilirsiniz. Şarkı. Kendinize zaman ayırın, sevdiklerinizle vakit geçirin ve ruh halinizi iyileştirecek aktivitelerle meşgul olun. Bugün kendinizi yenilemek için önemli fırsatlar sunabilir. Bugün yay burçları için yenilikçi fikirlerle dolu bir gün olmalı. İçsel enerjiniz yüksek ve başkalarıyla fikir alışverişinde bulunmaktan büyük keyif alacaksınız. Çevrenizdeki insanlara ilham verebilir. Onlarla ortak projeler geliştirerek güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Ayrıca sosyal yaşamda meydana gelebilecek beklenmedik davetler veya buluşmalar ruh halinizi canlandırabilir. Duygusal olarak özgür hissetmek isteyeceksiniz. Bu yüzden bu fırsatları değerlendirin. Yapacağınız kısa seyahatler ya da doğa yürüyüşleri de zihninizi arındırma ve yeni enerji toplama konusunda faydalı olacaktır. Finansal konularda biraz daha dikkatli olmanız gerekebilir. Harcamalarınıza dikkat etmek, gelecekte maddi sıkıntı yaşamamanız için önem taşıyor. Bugün kendinizi serbest bırakın ve yeni deneyimlere açık olun. Bu süreçte karşılaşabileceğiniz her şey size fayda sağlayabilir. Bugün oğlaklar için kariyer odaklı bir gün olabilir. Özellikle iş hayatınızda başarıya giden yolda yapmanız gereken önemli adımlar atabilirsiniz. Çalışma arkadaşlarınızla olan iletişiminiz güçlenirken ekip içinde liderlik vasfınızı gösterme fırsatı bulabilirsiniz. Öte yandan dikkatli olmanız gereken bir konu da mevcut sorumluluklarınız. Fazla yüklenmekten kaçınmalı, gerekirse bazı görevleri delege etmelisiniz. Kendi sağlığınıza ve dengeli bir yaşam sürmeye özen göstermek başarı kadar önemlidir. Akşam saatlerinde ailenizle vakit geçirmek, duygusal açıdan rahatlamanızı sağlayabilir. Kendinize zaman ayırmayı unutmayın ve sevdiklerinizle birlikte keyifli anlar paylaşmaya özen gösterin. Bu sayede günün stresinden uzaklaşabilir. Yenilenmiş bir şekilde yeni güne merhaba diyebilirsiniz. Sevgili Kova, bugün kendini oldukça enerjik ve yaratıcı hissediyorsun. İnovatif fikirlerin çevrendekileri etkilemek için harika bir fırsat sunuyor. Sosyal çevrende yapacağın küçük değişiklikler sana büyük mutluluklar getirebilir. Aynı zamanda duygusal ilişkilerinde iletişimin önemi artıyor. Sevgilinden ya da yakın arkadaşlarından birinin sorunlarına duyarlı yaklaşım sergilersen, aranızdaki bağı güçlendirebilirsin. Empati yeteneğin sana büyük avantaj sağlayacak. İş hayatında ekip çalışmasına yatkınlığın sayesinde daha verimli projelere imza atabilirsin. Fikirlerinle ön plana çıkmak için bu fırsatı değerlendirmeyi unutma.
Bugün, içindeki özgürlüğü ve bağımsızlığı kutlamak için zaman ayırmayı ihmal etme. Unutma, kendi istediğin yolda ilerlemek senin elinde. Bugün balık burçları için duygusal bir derinlik ve içgörü ön planda olacak. Balık. Yıldızlar sezgilerinizi güçlendirecek ve ruhsal dünyanın kapılarını aralayacak arkadaşlar. İçsel sesinize kulak vererek zor zamanlarda bile doğru kararlar alabilirsiniz. Sosyal çevrenizdeki kişilerle daha yakın ilişkiler kurma fırsatını değerlendirin. Arkadaşlarınız size destek olacak ve ruh halinizi yükseltecek Nurşımı. Birlikte güzel anılar biriktirmek için harika bir gün. İş yerinde projelerinizi tamamlamak için gereken motivasyonu bulmakta zorlanabilirsiniz. Ancak bugünün koşullarının yaratıcılığınızı artırabileceğini unutmayın. İçindeki sanatsal yönü ortaya çıkararak işleri daha eğlenceli hale getirebilirsiniz. Akşam saatlerinde meditasyon veya doğada bir yürüyüş yapmak kendinizi yenilenmiş hissetmenize yardımcı olabilir. Hayatın karmaşası arasında bir mola vermek ruhsal dengeyi bulmanızı sağlayacak. Unutmayın, bazen yalnız kalmak en iyi ilacınızdır.